M C B'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide Conquerors versiyon bir nokta beş nokta bir sürümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Akdeniz Krallığı formlamaya çalışacağız. Aslına bakarsanız öyle bir formlama işi yok ee, ama ben yani kendimiz, yani daha doğrusu biz komple Akdeniz kıyılarını ele geçirerek kazanmaya çalışacağız. Her neyse, ee, bu seriyle ilgili oylamalar Discord sunucumuzda yapılacak. Açıklama kısmında zaten halihazırda Discord sunucumuz var. Şöyle yapacağız. Şöyle hızlı bir şekilde. Bu arada ses kalitesi fazla iyi değil muhtemelen. Hatta şunu da kapatalım. Daha iyi bir ses alırsınız diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, yatırımlar falan da ayarladım. Şimdi nereye alabiliriz diye düşünüyorum da. Evet, dışarıdan gelen şeyi duyuyorsunuzdur. Şu şekil sanki benim için daha iyi. Evet. Ee, kayıt programı bir şey gösteriyordu ortada. Onun yerini ayarlamaya çalıştım arkadaşlar ki ayarladım. Her neyse. Şimdi Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yiz. Liderimiz kim bir fikrim yok. <laughs> Keşke araştırıp gelseydim ama internetimde problem var bu aralar. Neyse, ilk hedefim direkt komşuya saldırmak, ardından Lübnan'a saldırmak. Daha sonra Cebeli Tarık'a veya Malta adasına çıkabiliriz, bilemiyorum. Ama ilk hedefimiz bu olacak. Mesela İsrail'le şey de toplayabiliriz. Ee, ilk bölümkü amacımızı o zaman ben belirlemiş olayım. Güney Kıbrıs Rum yönetimini alacağız, Lübnan'ı alacağız, İsrail'i alacağız ve Filistin'i alacağız arkadaşlar. Gelecek bölüm içinde birden fazla fikir sunulur. Siz de o oylamaya katılırsınız. Açıklama kısmındaki linkten dediğim gibi Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. dört turu geçsin, Türkiye'ye bir şeyler oldu. Türkiye'ye bir şeyler oldu arkadaşlar. Krallığa dönmüş. Evet, saniyede. Olur ki Türk e, krallık alır. Nüfus krallığın nüfusu bakın. Her neyse, şöyle savaşımızı ilan edelim. Şu, bu arada Kıbrıs Krallığı'na çevireceğim ülkeyi. Şuradan kredimizi çekelim. Hatta şöyle yapalım. Şöyle oyun açıklarından yararlanarak azıcık. Şuradan kredi.
Alabiliyorsak alalım. Sana alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Tamam. Şöyle şuraya hemen geri eski haline düzene katalım arkadaşlar. Böyle sesim umarım iyi geliyordur. Aha, hala kar ediyoruz. Her türlü hala para geliyor. Evet. Güney kesimin parası bitsin. Şöyle biz de güney kesimi bitirelim. Şöyle barış teklifimizi yapalım. Ve artık arkadaşlar biz bir... Aa, niye olmuyoruz? Ha, param yok. Param yokmuş. Çok üzücü bir durum ya. Bir tur daha geçsin. Ve Kıbrıs Krallığı olarak aa, ha. Devam edeceğiz arkadaşlar serimize. Ee, ilk bölümün adı K K T C olacak. Çünkü K K T C olarak başladık. K K T C daha doğrusu. Ee, ama gelecek bölümde Kıbrıs Krallığı olarak serimiz devam edecektir arkadaşlar. Şimdi şu an videomuz bir dört buçuk dakika falan ki dışarıdan geçen motorluğun sesi. Yani sıradaki hedefim Lübnan. Bizden güçlü bir ülke gerçi Lübnan ama her ne kadar bizden güçlü de olsa alabileceğimizi düşünmekteyim. Şöyle kredileri de ödeyelim de. Şu daha çok kar ederiz şu an ödesek. Şunu da öde. Şunu da öde. Bunlar olurken evet, turluk gelirimiz dört yüz on altı küsürmüş. Şöyle dört yüz yirmi oldu. Asimile işlemleri gerçekleştirildiği için artıyor gelirimiz sürekli arkadaşlar, bu iyi bir şey. beş yüzü görsek çok iyi olur. Lübnan'a çıkmak o kadar kolay olacağını düşünmüyorum ben. Şu an bassam bassam iki bin kişilik orduyu ancak basabiliyorum. Şöyle göstereyim hatta. Gösteremedik. Şurada gösterelim. Evet. Ve ben Lübnan'ı fethetmeye bu kadar az kişilik bir ordunun yeteceğini düşünmüyorum. Şu an kredi almaya çalışınca da öyle çok da iç açıcı değil fullesek bile her şeyi. Ee, Akdeniz'deki tüm ülkelerle savaşacağımız için Akdeniz'de olmayan ülkelerle aramızın iyi olması iyi bir şey olabilir. Bu arada arkadaşlar bu seri sevilirse yani e, sadece Akdeniz'le kalmayabiliriz Kıbrıs olarak. Yakınımızdaki denizlere sıçrayabiliriz. Örneğin Karadeniz ki orada Rusya gibi büyük bir gerçek var. Veya Kızıldeniz şurası. Veya Nil'in çevresini almaya çalışabilirim. Nehir olarak düşünürsek.
Ee, veya şuraya ne deniliyor inanın bana hiçbir fikrim yok. Amman Denizi deniliyor olabilir. Buraya alabilirim. Şurası Baf-, Basra Körfezi ama veya ne bileyim Hazar Denizi'nin çevresini almaya çalışabiliriz veya Baltık'ın çevresini. Yani çok uçuk kaçık, yani gidip top komple bir okyanus alacak halim yok ama bu dediklerimi yapmaya çalışabiliriz açıkçası. Ki zaten dünya üzerinde deniz, yani deniz olarak adlandırılabilen yerler az, okyanus var genelde şöyle. İşte Akdeniz'dir, Karadeniz'dir, Kızıldeniz'dir falan var. Neyse ya of, yeter o kadar. Şöyle ben tur geçeyim bir yandan para gelsin çünkü Lübnan'ı almamız gerekecek. Şey bitti muhtemelen, evet. Yok bitmemiş. Asimile. Tekrar bir asimile edelim. Burayı da asimile edelim. Ülkenin büyük bir kısmının bizim tarafa geçmesini sağlayalım. Ve atölyede inşaat edelim. Bir çiftlik daha inşaat edelim. Nüfus gerekli bir etmen benim için. Şöyle buraya da bir yatırımı yapalım arkadaşlar. dört binlik bir şey var. Burası daha fazla farkındayım ama ben buranın gelişmesini istiyorum adada. O yüzden e, kuzeye yaptım yatırımlarımı. Birazcık paramız bitti. E, ama yüz otuzlara falan çıktık. Şu an Lübnan'a çok yakınlaştık. Bu yüzden Lübnan'a birazdan saldırımı ben yapacağım arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle yapacağız. Kredi için. Bakayım ne kadar kredi alabiliyoruz. Aa, biz Kudüs Krallığı'nı oluşturabiliyormuşuz. Formlarız biz bunu gelecek. Formlayamayız, formlayamayız. Çok pardon. <laughs> Çok pardon. Mısır abi seni görmemişiz falan. Ee, her neyse, ne kadar kredi alabiliyorum? sekiz yüz elli bir veriyorlar bize. Az veriyorlar be. Bir daha bakalım. Şu an bin elli altı. Şu an için aslına bakarsanız krediye o kadar da ihtiyaç yok. Cidden yok. Yani arkadaşlar bize vere vere beş K verecekler zaten. beş K'yı biz bir on turda falan zaten kasarız. Hiç problem değil. Ekstra beş K'ya ne gerek var? Orduyu başkentten basacağım. Saldırmıyor bize. Biz ona saldıralım bakalım. Düştü mü? Düştü. altmış bir kişilik ordu kaldı. Onunla aldık. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde Lübnan'ın da fethini gerçekleştirmiş olalım arkadaşlar. Çok iyi. Gelirimiz bayağı arttı bu sayede. Ama işte bunların da asimilesi var arkadaşlar.
Her ikisinin de asimilesini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar artık. Bunun üzerindeki savaşlara şuradan bir bakalım. Adalar genelde savaşmış. Bulgar-Sırp Savaşı ve Meksika-Küba Savaşı'na bakılabilir. Ben Bulgar-Sırplara bir bakayım. Bulgaristan ki. Sen Bulgarlarla veya Sırplarla da işimiz yok açıkçası. Meksika-Küba Savaşı'nda zaten kimin alacağını söylemeye gerek yoktur. Komünistlerle arası çok iyi olan bir Meksika gerçeği var. Ve bu ne? Ne? Cidden güçlü bu arada. Hani belki diğer Amerika kadar güçlü değil ama güçlü bir ülke. Ama buna da ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ben. Biz bu Amerika ile ilişkimizi iyi tutalım. Çünkü diğer Amerika komünist, bu demokrat, biz de demokratız. İsmimizde krallık yazdığına bakmayınız, demokrat olarak yönetiliyoruz. Hakikaten abi biz niye <laughs> demokrasideyiz? Monarşiye geçelim, sonra da imparatorluğa geçebiliriz bence. Ama şu anlık demokraside kalalım. Bu iki ülkeyi de fethetmek için bir ordu basımı yapalım arkadaşlar. Sonra bölümümüzü yavaştan sonlandırırız. Gelecek bölümde de asimile işlemlerini falan tamamlar. Ve kendimize yeni bir hedef belirlemiş olur ve ona saldırırız arkadaşlar. Kıbrıs Krallığı serimizin ee, yeni bölümleri arkadaşlar her hafta Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Ne de hastalık var ülkede. Ben böyle bir hastalık görmedim ya. Türkiye'den yayılmış koronavirüs ve şu an benim ülkemde, bakın zaten nüfusum çok az, bin beş yüz kişiyi öldürdü. Daha fazlaymış. iki bin beş yüz, bin beş yüz daha, şu an dört bin kişi falan öldü. O devam ediyor ya bir de. iki bin burada var. üç bin de burada var. beş bin kişi öldü bizim ülkemizde koronavirüsten dolayı ya. Yavaş yavaş azalmaya başladı. bin dört yüz elli üç, buraya iki buçuk desek, buraya da üç buçuk desek altı bin ölümümüz var. Evet arkadaşlar, altı bin kişi falan öldü bizim ülkede. Ne oldu ben de anlamadım. Türkiye'nin hali muhtemelen daha berbat. Ya da bu ikisinin de tekrar zaten asimile olması gerekiyor da. Hala bakın bu toprağımızda var, örneğin Türkiye. Türkiye de iyi ölüm vermiştir muhtemelen. Nereden çıkmış? Buradan. Ha ben daha çok ölü vermişim. Şaka gibi ya. Neyse. Şimdi asıl hedefimize dönelim. İsrail ve Filistin'e.
Buradan da orduyu bas ve savaşı ilan edelim. Oğlum bunlar cidden güçsüz mü lan o kadar? Şu anda savaşı ilan edince. He vallahi bunlar güçsüz çıktı oğlum. Ne lan bu? İsrail bize iki nokta dokuz K kayıp verdirdi alt üstü. Filistin bize iki nokta sekiz K kayıp verdirdi. Filistin daha çok kayıp verdirdi la bize. Ürdün'e de gireyim mi ya o zaman? Ne diyorsunuz? Çünkü orduyu silmek istediğime emin değilim. Aynen Ürdün'ü hemen aradan çıkarmış olalım arkadaşlar. Aa, ne yaptık oğlum biz? Vasal salacağım arkadaşlar. Vasal, vasal, vasal. Şimdi Ürdün'ü alıp vasal salıp ona toprak vereceğiz. Biraz anlarsınız sebebi. Çünkü Akdeniz'e dahil değil abi bu topraklar, şaka gibi. Ben daldım bildiğin milleti sömürüyordum az kalsın da. Şeye dahil değil. Akdeniz'e kıyısı yok bu toprakların çoğunun. Ürdüncüm gel bakalım buraya. Biz senin vasal olmanı istiyoruz. Şöyle. Bir de savaş tazminatını ver. Sana zaten toprak da vereceğim ben. Ticaret talep et. Şöyle o toprak olmaz işte sana. Ver bakayım sen o toprağı. Şunu al sen, Jerusalem'i al. Güzel. Bak Ürdüncüm güçlüsün. Sana güç verdik. O yüzden kıymetimizi bil. Gelecek bölüm o zaman arkadaşlar Suriye'yi ele geçirelim. Ee, gelecek bölüm Suriye'yi fethederiz arkadaşlar. Yani Suriye'nin şu, şu toprağını alacağız. İç kısımda da bir vassal yönetim sağlarız. Çünkü lazım arkadaşlar vassal yönetimler. Özellikle yüzde on vergi verenler lazım bize. Güzel ya, ekstra gelir olarak bakıyorum ben bu vassalcıklarıma. Gelecek bölüm arkadaşlar asimileleri yaparız. Biraz yatırım yapar. Suriye'ye saldırırız. Ve ardından hedefimiz olan, daha doğrusu bizi asıl geliştirecek olan ülke Yunanistan'a odaklanmaya çalışacağım. Çünkü Yunanistan'ın tüm topraklarının denize kıyısı var ve bu çok iyi bir şey bizim için. Bu bize dört yüz binlik bir nüfus katar ve bayağı bir ekonomi katar. Ama dediğim gibi şu an Yunanistan üçüncü bölüme sarkabilir muhtemelen. Şöyle gelecek bölüm için hatta oylamamızı başlat ayarlayayım ben arkadaşlar, size söyleyeyim. Gelecek bölüm Suriye'yi al. Ya Suriye'ye saldır, vasal salacağız zaten iç kısmında. Arnavutluğa saldır ve Karadağ'a saldır seçenekleri. Bu ilk sıra. İkinci sıra ise Kim olsun, kim olsun? Aa, şu Malta ve Cebeli Tarık adasını al. Tunus'a saldırı olsun arkadaşlar. Ee, iki seçenek olacak. İstediğinize oy verebilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.